Merhabalar arkadaşlar, ben Turgut Uç ve Maksat Muhabbet'in bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Bazı açıklamalardan evvel e, en baştaki açıklamayı yapmam lazım. Bu video daha önce alıştıklarınızdan biraz farklı olacak. Böyle sallantılı, e, gitgelli, benim henüz öğrenemediğim e, triklerin bulunduğu e, bir video olacak. Bunun en temel sebebi e, videoyu yeni bir kamerayla, e, bir GoPro'yla çekiyor olmam. E, elimde böyle, böyle salladığım bir zıkkım var. Muhtemelen başınızı döndürecek. Böyle selfie çubuğuyla fotoğraf çeken ergenler gibi video çekiyorum. E, bunu neden yapıyorum? Çünkü e, benim normalde çektiğim kamera e, bilgisayara bağlıydı. E, bilgisayara bağlı olduğu için de genellikle o gördüğünüz, alıştığınız açıdan farklı bir şeyi çekmem hiçbir zaman mümkün olmuyordu. En fazla telefonla e, çekim yapabiliyordum. Hazır video, e, kamera elime geçmişken o odadan çıkmayı ve uzun zamandır yapmak istediğim kütüphane videosunu gerçekleştirmeyi istedim. Video kalitesi birazcık düşük olacaktır. Kameradan kaynaklı değil. Çekim yaptığım odanın, daha doğrusu evimin ikinci kısmının çok e, boktan bir ışığa sahip olmasından kaynaklı. E, benim ışık kaynaklarından birini buraya getirdim ama yetmiyor. Benim evimin pencereleri şöyle bakayım görünüyor mu? Şunlardan, o da kapalı şu an. Bu arada e, GoPro'yu şey yapabilmek için şu telefonun da e, kamera neyi gösteriyor diye e, bakmam gerekiyor arada. Cahillik, cahillik işte, GoPro bilmeyen adamın cahilliği diyerek diğer kısımlara başladım. Çünkü asıl başlangıcı yapmadan videoya girdim. Başlangıç şu. Tekrardan ben geldim. <laughs> ee, size bir söz vermiştim. Ee, Gaming İstanbul bittikten sonra e, Şubat ortası gibi videolara yeniden başlayacağım demiştim. Bu da o başlangıç videolarının ilkini oluşturuyor. Bu ne demek? Eh, geri döndük demek. Ee, fuardan kısa bir süre önce bir video atmıştım. Ama o hani ara sıcak gibi bir şeydi. Ana yemek yeni geldi. O yüzden de tekrardan beni beklediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, güzel bir fuar geçti. Ee, Gaming İstanbul'u çoğun, pe, çoğunuz demeyeyim ama pek çoğunuzla orada karşılaştım. Ee, çoğunuz demeyeyim ama pek çoğunuz. Pek ekleyince tabii çok değişti. Karşılaştım. Ee, selamlaştık, muhabbet ettik, fotoğraf çekildik bol bol. Ee, eğer elinizde çekildiğimiz fotoğraflardan olan varsa benimle paylaşabilir. Ee, niyeyse bilmem. Ee, <laughs> çok garip hissettiriyor bana elimde şu zıkkımı tutmak. Hani şey gibi tutuyorum çünkü. Çuk gibi. Orada çok fazla insan dön artık, dön artık seni mi bekleyeceğiz falan dedi. Hatta iki üç gün önce metroda yürüyorum.
Bu hani metronun altında yürürken e, müzik çalan arkadaşlar oluyor, gençler oluyor. Böyle o müzisyenlerin önünden geçtim, biraz yürüdüm. Arkadaşlar müziği bıraktılar. İçlerinden birisi Turgut diye bağırdı. Döndüm. Hacı video çek <laughs> dedi ve müziğe devam ettiler. Ee, bunlar çok güzel detaylar tabii. Beni çok mutlu eden detaylar. Dediğim gibi ben de çok özledim zaten. Ee, işin kötüsü şu, şu an bu pazar olduğu için bir gelenek e, tadında bir tabii ki maksat muhabbet videosu. Ee, ama maksat muhabbetlerin dışında hani bir kanala dönüyorsam normal videoların da gelmesi gerekiyor. Ve ben ne çekeceğim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ee, şundan dolayı bilmiyorum. Hani çok uzun zamandır üç dört aydır hiçbir şey takip edemedim. Hani dizi olsun, film olsun, e, kitapları bile parça parça hani okuyabildim. O yüzden ne çekeceğiz? Var tabii ki bir şeyler. Hani yeni kitap e, serileri var üzerine konuşabileceğim ve geride biriktirdiğim. E, dizi olarak Legion'ı izledim. Belki üzerine konuşabilirim. E, hani o kadar abartıldığı kadar bulmadım ama e, üzerine konuşabilirim. Onun dışında bir şeyler buluruz ya. Hani Game of Thrones'la ilgili çok bir şey çıkmadığı için e, üzerine bir video çekmek mantıklı mı bilmiyorum. yedi, sızan yedinci sezon sen-, e, senaryosu hakkında bir şey çekmedim. Bu kadar zaman geçtikten sonra çekmenin anlamı var mı bilmiyorum ama belki benim yorumlarımı merak eden vardır diye onunla yönelik bir şey çekebilirim. Diyerek asıl burada olmamın sebebi olan kütüphane tarafına geçelim. Zaten şu an bir kısmını görüyorsunuzdur. Bu zıkkım çünkü geniş açı çekiyor. Yani daha bunun iki geniş açılı hali daha var. Ben birazcık daralttım. Bu arada kamera dört K çekebiliyor. Ben tabii ki dört K çekmiyorum. Hani zaten yeterince ışığın az olduğu bir ortamdayım ve bu yeterince şu ortam için bile geniş bir açı. bin seksen p altmış F P S çekiyorum. Artistik yapmanın lüzumu yok. Ee, dört K'yı artık olur da dışarı çıkarsam GoPro'da aldık. Dışarıdaki videoları çekeriz ama götümü kaldırıp da dışarıda video çekeceğimi de pek sanmıyorum açıkçası. O zaman niye GoPro aldım? Evet, şimdi burada ne kadar gösterebileceğim? Hani ben falan şu telefona bak, neyse yani göründüğü kadar sıçarım bacağına, bana ne. Nasıl? Kitap, kütüphane videosu yapıyorum ama sıçarım da mıçarım da. Şimdi arkadaşlar, e, beni uzun zamandır takip edenler varsa daha önce şöyle bir şey söylediğimi hatırlayacaktır. Ben genel anlamda e, bilimkurgu ve fantastik edebiyat severim demiştim. Ne demek istediğimi şimdi biraz daha iyi anlayacaksınız. Kütüphanem burada. E, buradan başlayalım. Hazır açıda bu var varken. E, burada Brandon Sanderson'ın kitapları var. E, Brandon Sanderson'ları henüz okumadım. E, çünkü hani size söylemiştim ya, kalın kitap okumaktan e, gocunmayın, çekinmeyin falan bilmem ne. Ama bunlar fazla kalın. Hani ansiklopedi gibi. Hani gözümü korkuttuğu için değil ama ne zaman yeni bir kitaba başlayacak olsam elim gidiyor. Ondan sonra dur ya şunu okuyayım diye başka bir şeye e, geçiyorum. Elbet okuyacağım tabii ki. E, Hani aldık. Ben özellikle fantastik edebiyatı e, buldum mu alıyorum. Bunun en temel sebebi hani görmemişlik falan değil. E, bir ıskalarsanız böyle beş yıl falan basım bulamadığınız kitaplar olabiliyor. E, buldunuz mu, yakaladınız mı alacaksınız. Burada üç yüzün e, çok sevdiğim çizgi romanı var. Şöyle alt tarafta bakayım, o görünüyor herhalde. E, Zaman Çarkı serim var. Yeni Bahar'ı yeni baskısıyla bulmuş oldum. E, bir tek o eksikti. Burada birden on dört ve Yeni Bahar'a kadar bütün... Şunu şöyle tutsam nasıl olur? Bakayım nasıl oluyor. Ben gözükmek zorunda mıyım? Bence değilim. Şöyle çekeyim. Önemli olan çünkü kitapları göstermek. Ben burada elimi falan gösteririm. Ee, bunu gördüğünüz gibi hepsi jelatinli. Ee, bunun en temel sebebi de jelatinli tutmamın en temel sebebi de e, böyle bir beş yıl sonra falan bunların tanesini bin T L'den falan okutmayı planlamam. E, çünkü bu zıkkım bulunmuyor. Yani e, bulabilirsiniz. bir bulursunuz, iki bulursunuz, üç yok falan böyle. beşi buluyorsunuz, altının böyle e, ciltlisi yok falan bilmem ne gibi yarım yamalak. Böyle full set ciltli ve jelatinli buldunuz mu yüklü bir şey ödemeniz gerekiyor. O yüzden de bunun ekmeğini yiyeceğiz inşallah. Burada size daha önce videosunu bir videoda söylediğim, son videoda söylediğim, demiştim ki hani ben sizlere Kral Katili güncesini önerdim ama bu aralar okuduğum bir Gentleman Piç serisi vardı demiştim. Gentleman Piç serisi bu. Locke Lamora'nın yalanlarıyla başlıyor. İşte Kızıl Gökler, altında Kızıl Denizler ve Hırsızlar Cumhuriyeti. Çok güzel seri. Mutlaka okuyun. Dediğim gibi o videoda söylemiştim. Bence hala Kral Katili daha iyi bir seri ama bu da en az onun kadar. Bir tık altında ama çok çok iyi bir seri. Ee, inanılmaz keyifli. Dördüncü kitabı da yanlış hatırlamıyorsam e, basılıyor. E, veya işte bitme aşamasında bekliyoruz. Burada Salvatore'ler var. Drizzt Efsanesi. Burada e, Dragonlance serisi var. Son çıkanlar. Neden bir yok? Çünkü tekrar okuyorum. Bu e, fuar zamanı çok vaktim olmadığı için böyle üstün körü okuyabileceğim bir şey arıyordum ve tekrardan Drizzt okumak istedim. Burada da son çıkan Witcher'ın kitabı var. Çıktığı gibi aldım. Bununla ilgili şunu göstereceğim. Aga bu nedir ya? Bu nedir bu? Ya bu yayın evleri, yayın evi de değil bu. Ben bunu D N R'dan aldım. D N R hacı ne yapıyorsun ya? Kitabın anasını... Neyse. Ee, burada yine son zamanlarda çıkan Kan Yemini var. Ee, Ken Leon'un Kralların Merhameti var ve şu Terry Goodking'in serisi var. Ee, bunun da ilk kitabının ilk bir tanesi daha varmış. Ben onu bilmiyordum, onu almadım. Burada da Edgar Allan Poe'nun e, serisi var. Henüz bunları da okumadım.
Ee, zaman gelmedi. Bunlardan ilk önce Kan Yeminini ve Kralların Merhametini okuyacağım. Muhtemelen şunu çok uzun süre okumayacağım. Çünkü çok ergen e, bir seriye benziyor. Ama emin de değilim. Ee, önden yargılamak istemem. Bakacağız. Bu arada şurada bir de Yerdeniz var tabii. Ee, bu Yerdeniz neden burada? Normalde birazdan göstereceğim. Ursula'nın kendi bir rafı var ama buraya tam oturdu. Burada geniş bir boşluk vardı. Aslında dur, bunu şöyle göstererek şey yapabilirim. Benim kütüphanede yapmayı sevdiğim şey kategoriz- kategorizasyon. Yani işte bu zaman çarkının tek bir rafa sığması yan yana. Ee, işte fantastiklerin bir noktada olması, bilim kurgunun bir noktada olması gibi şeyleri seviyorum. Ee, veya işte küçük raflarda sadece Ursula rafı, e, rafı gibi raflar seviyorum. O yüzden böyle ayırdığım zaman aslında böyle tüylerim irpikleniyor. Ama yapacak bir şey yok. Mesela ne demek istediğimi şöyle göstereyim size. Burada China, nasıl okuduğunu bilmediğim China Mieville. China Mieville'in e, rafı var. Böyle baştan sona tam böyle cuk diye oturdu buraya. Oynamıyor. İşte şu benim için bir tatmin. Ee, hiçbir kitabını <laughs> okumadım. ee, şöyle e, yaklaşık bir ay kadar önce e, biri bana China Mieville'i önerdi. E, çok e, düşüncelerine önem verdiğim birisi önerdi. E, öneri sonrası ben de gitmişken bulabildiğim tüm kitaplarını aldım. E, bunu okumak için aslında heyecanla bekliyorum. Okuyacağım. Burada bir bilim kurgu rafı var. Ee, işte Leviathan Uyanıyor, e, Caliban'ın Savaşı, James Corey'in serisi, iki bin on iki, BioShock, e, Üç Cisim Problemi, Uzun Dünya ve Ayda yüz yetmiş iki Saat. Burada özellikle üzerinde konuşmak istediğim Uzun Dünya var. Ee, Uzun Dünya Terry Pratchett ve Baxter'ın serisi. Aslında bu e, bayağı beş kitaplık bir seri diye biliyorum. E, ya beş mi altı mı dört mü tam beş diye e, biliyorum. E, e, henüz diğer kitapları Türkçe'ye çevirmedi. İkinci kitabı e, şu anda çevriliyor diye bir içeriden bilgi aldım. E, heyecanla bekliyorum. Çok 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 iyi bir kitap. Uzun Dünya'yı mutlaka öneriyorum. Şurada bilim kurgular devam ediyor. Bakayım ne kadar gözüküyor. Şöyle yapayım. E, Kudret ve Adalet, Silo ve Vardiya, Metro iki bin otuz üç ve iki bin otuz dört oyununu oynamışsınızdır belki, biliyorsunuzdur. Marslı ki buna gıcığım maalesef. E, çünkü film kapağı var. E, ve benim en sevmediğim şeydir film kapaklı kitap almak. Ama e, o sırada o vardı ve onu aldım. E, ki bence Marslı inanılmaz bir kitap. İnanılmaz güzel bir kitap. Filmi de inanılmaz kötü bir film ve filminin nesini beğendiler hiçbir fikrim yok. Şurada Geliş var. Bu da yeni çıktı. Bu e, Arrival'ın çok tutmasından sonra kitabını bastılar. E, Arrival'la ilgili söyleyeceğim yeah, Onun da ben e, konuşulduğu kadar, abartıldığı kadar iyi bir film olduğunu düşünmedim izledikten sonra. O yüzden gittim aslında koştur koştur kitabını aldım. E, çünkü eminim kitabı daha iyidir. Diyerek bunun e, giderek çok uzun bir video olacağını hissetmeye başladım ama neyse, e, diğer tarafa devam edelim. Burada hani fantastikten böyle geldik. E, bilimkurgu indik ama aslında böyle bir fantastik aşağı inme kısmı var. E, böyle birazcık karışık gibi oldu ama idare edin. Game of Thrones rafı. E, Game of Thrones serim. Şu götü boklu Westeros yedi Krallık Seyahat Rehberi. Bence çok kötü bir kitap. Boş verin, aldığıma pişmanım. Burada A Knight of the Seven Kingdoms'ın kitabı var. Burada The World of Ice and Fire ve The Lands of Ice and Fire iki tane e, orijinal dilinde kitap var. E, benim size Game of Thrones lore'unu anlatırken en çok ekmeğini yediğim e, kitaplar bunlar. Burada Game of Thrones'un tarihi, yani Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinin tarihi. Burada ise bütün o harita, e, George R R Martin tarafından onaylanmış haritalar. Aslında içinde poster, bunların içinde, bunun içinde sadece posterler var ama çok detaylı ve her şeyi anlatan e, harika bir e, kitap. Bunu da bana takipçilerimden biri e, hediye etti hatta. Yani bu size hikayeyi anlatmam için yetiyordu ama bu da çok kıymetli. Ben daha önce internetten buluyordum o harita bilgilerini. Bunun hediye gelmesiyle elimin altında da oldu. Hatta içindeki posterleri bir ara çerçeveletip asmayı da düşünüyorum. Tolkien ve e, Kral Katili serisi var. Kral Katili Güncesi'ni zaten size anlattım şu ikisini. Burada da Sessizliğin Müziği var. Burada Yüzüklerin Efendisi, Hobbit, Bitmemiş Öyküler, Húrin'in Çocukları, Silmarillion ve Roverandom var. Özellikle şunun hakkında ne kadar gösterebileceğim. Bu inanılmaz bir şey. İnanılmaz. Yani şöyle Tolkien Treasury ne kadar gözüküyor? Tolkien Treasury olarak geçiyor. İçinde dört tane küçük kitap var. İşte Roverandom yine burada var. Tom Bombadil var. Bunu açmadım bu jelatininde ve açmayı açıkçası düşünmüyorum. Çünkü çok kıymetli bir e, set. Gördüğüm gibi almıştım. Ve bunu uzun yıllar saklamayı düşünüyorum. Bu şey gibi değil. Zaman çarkı gibi ileride satmayı planladığım şey değil. Bu geberene kadar ee, saklamayı düşündüğüm şeylerden biri. Dune serisi var. Bütün Dune serisi var. Ee, ilk altı kitap. Bunun dışında Hanedan serisi ve onun yanında da onun bir ismi var mı bilmiyorum ama işte Butlerian Cihat'ı, Fakirlerin Seferi ve Corrin Savaşı var. Ee, Dune harika bir seridir. Ha, inanılmaz bir seridir yani, daha doğrusu üzerinde henüz konuşma fırsatı bulamadım hiç size. Ee, şu eski basımları bulamayabilirsiniz. Muhtemelen bulamayacaksınızdır. Yani yarım yamalak bulabilirsiniz. Bir bulabilirsiniz, beş bulabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi. Aşağıdan yine garip garip sesler geliyor. Ee, daha önce bahsettiğim gibi işte fantastik edebiyat olduğu için çoğu bulunmuyor. Ama e, ithaki e, bilimkurgu klasikleri adı altında Dune'u yeniden basmaya başladı. Ki şimdi o rafa geliyoruz zaten. Burası İthaki'nin bilimkurgu klasikleri serisi. Şu en sağdaki hariç, bu yeni çıkmış, aldım. Ki aslında bunun burada yeri yok çünkü bilimkurgu veya fantastik değil. Bu kütüphanenin yeri değil bu ama şimdilik böyle koydum ki Destek olsun. Bütün kitapları var bu serinin. En son işte Kaplan Kaplan çıktı. Asimov'dan Ben Robot var. Şurada görebileceğiniz gibi Dune, Dune Mesih'i ve Dune Çocukları ilk üç kitap çıktı, basıldı. Dune okumadıysanız Bilim Kurgu Klasikleri serisinden alıp okumaya başlayabilirsiniz ilk üç kitabı. Zamanla diğer kitaplarının da geleceği söylendi. Burada özellikle zaten daha önce Cesur Yeni Dünya'yı önermiştim. Özellikle tavsiye edeceğim e, ne olabilir size diye düşünüyorum. Arthur C. Clarke'ın Çocukluğun Sonu'nu mutlaka ve mutlaka herkese tavsiye ediyorum. Bence inanılmaz bir kitaptır. Bu seri bence e, başımıza gelmiş en güzel şeylerden biri. İthaki'ye özellikle teşekkür ediyorum kendi adıma böyle bir şey yaptıkları için. Çünkü bilim kurgu klasikleri bulmak çok zor. Bana kalırsa hepsini alın. Hepsini okuyun çünkü Maymunlar Gezegeni gibi klasikler var. Doktor Moreau'nun Adası gibi klasikler var. E, bence e, mutlaka bu serinin her kitabını alıp okuyun. Çok da güzel duruyor kütüphanede. Üstte <laughs> Harry Potter var. Eğer ki e, Kafeinsiz'in bana soru sorduğu videoyu izlediyseniz Potterhead'ler için söylediğim şeye denk gelmişsinizdir. Ee, bunun üzerine bu kadar Harry Potter'ın olması garip gelmiş olabilir ama ben Harry Potter'ı zaten e, bu birkaç mesaj geldiği için bunu açıklamaya ihtiyacı duyuyorum. Harry Potter sevmiyorum demedim. Harry Potter'ı aksine çok sevdiğim için o fanboyların beni ne kadar rahatsız ettiğini anlatmaya baş, e, anlatmaya çalıştım. E, ilk yedi kitap. Bu arada neden yeni kitaplar? Neden çoğu yeni basım? Eski basımlar olsa da bazen. E, daha önce bir Twitch yayınımda söylemiştim. E, ben Ankara'dan İstanbul'a taşın, taşınırken e, Ankara'da önce askere gittim. E, askerden dönüp İstanbul'a taşındım ve ben askerdeyken eşyalarımı bir depoya kaldırmıştım. E, ve o depoyu su bastı. E, su bastığı için de bütün kitaplarım gitti. Bütün bu gördüğünüz kitaplar e, ben İstanbul'a taşındım, yani beş sene içinde yeniden toparlayabildiğim kitaplar. Açıkçası baştan toparlıyorum. beş yılda bu kadar oldu. Bakalım e, zamanla arttırmaya çalışıyorum. Harry Potter kitapları son şu püf, hiçbir boka yaramayan gerizekalı kitap. Şurada Ozan Beedle'ın hikayeleri var. Yeni resimli baskıları çıktıkça alacağım bunu tabii ki. Ee, çok değerli. Burada da bir tanesi jelatinli. Şu üf, bu çok acayip bir şey ya. Bu çok acayip bir şey. Şöyle. Harry Potter The Artifact Vault. Bu Harry Potter evreninde yer alan bütün nesneleri anlatan bir kitap. Ee, yemekler, içecekler, işte anahtarlar. Bu inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir kitap. Aslında e, hani Harry Potter dünyasına yönelik e, enteresan hikayeler, enteresan lore bilgileri anlatmak için çok değerli. Ama sanıyorum hiçbir zaman Harry Potter videosu çekmeyeceğim. E, çünkü what the hell yani. Terry Pratchett'in bana göre yazılmış, yani dünya tarihinde yazılmış en iyi kitap serisi olan Disk Dünya var. Maalesef elimde tüm kitaplar yok. Şunlar eski basım. Şu da dahil. Hatta bu herhalde en eski basım. Ee, Şunlar sonraki basım. Bunlar da en yeni basımlar. Deli Dolu tekrardan basıyor Disk Dünya'yı. Hatta hiç basılmamış kitapları da basıyorlar. Şöyle yani en baştan başlıyor. Yani Büyünün Rengi, Fantastik Işık, Eşit Haklar, Mort. Bunlar hani ilk kitaplar. Direkt alıp okuya baş, okuyabilirsiniz, başlayabilirsiniz seriye. Ki internetten araştırın. Disk Dünya biraz karmaşık bir seridir. Hani bir iki diye giderseniz üçüncü kitap aslında ilk ikinin devamı değildir. Böyle beş beş, dört dört farklı konuların hepsi aynı evrende geçer ama işte kimisi ölümü anlatır, kimisi büyücüyü anlatır vesaire vesaire. Ee, şu hatta Çobanın Tacı sanıyorum ki son kitap. Yani aslında en baştan da başlamadılar. Yani başladılar ama öyle devam etmediler. Gidip en sonuncuyu bastılar ondan sonra falan filan. Ee, Disk Dünya'yı mutlaka okuyun. Mutlaka okuyun. Ee, Deli Dolu'da basmaya başlamışken en baştan geçebilirsiniz. Burada şu rafta şunu unuttum. Burada Star Wars'lar var. Bunlar Star Wars'un elimde bulunan İngilizce kitapları. Şöyle göstereyim. İngilizce kitapları. Türkçeler o ayrı bir yer. Ender'ın oyunu e, serisi var. altı kitaplık. Şurada da dört tane uzay yolu kitabı var. E, bunları okumadım. Böyle dörtlü set halinde bulduğum gibi aldım. Bir ara okurum herhalde. E, hani sonuçta uzay yolu ne kadar kötü olabilir ki diye düşünüp aldım. Burası Neil Gaiman e, rafı. E, Gaiman'ın işte şurada Sandman yeni basım, İthaki'nin yeniden bastığı e, Sandman seti bir iki üç de geliyor diye biliyorum. Amerikan Tanrıları var, dizisi yolda. Kıyamet Gösterisi, şey, şurası yırtık. Hayatta en nefret ettiğim şeylerden biridir. Bunun bir ara gideyim de yenisini alayım. E, bunu da yani isteyen olursa hediye ederim. Bu arada hediye edebileceğim bir de şöyle bir şey var. Bu Dune'un e, eski basımlarından Dune Mesih'i. Elimde iki tane var. Yanlışlıkla gidip bir daha satın almışım. E, bunu da birinize hediye edebilirim. E, bilmiyorum tek başına böyle ikinci kitabı isteyen olur mu ama e, düşün yani bakabiliriz yani. Kabaca e, birebir olmamakla beraber distopya rafı. Hani Demir Ökçe, Biz, Sineklerin Tanrısı, bin dokuz yüz seksen dört, e, Fahrenheit dört yüz elli bir, Mülksüzler. Ama hani bu rafı dolduracak kadar distopyam yoktu. E, Cesur Yeni Dünya aynı zamanda bilimkurgu klasiklerinde olduğu için burada yok. E, eski basımı vardı, bu raftaydı. Ama bunu takipçilerimden birinin özel ricası sonucu hediye ettim. E, tam oturmayınca da Ursula'nın diğer kitaplarını yanına yerleştirdim. Oturdu, çok oturdu. Burada da Uzay Tası'nın yolculuğu var bir de arada. Aslında bunun yeri burası değil. Buna bir yer bulmam lazım. Karışıklar var aslında. Hani Wells var. Biraz önce zaman makinesini bilimkurgu klasiklerinde de göstermiştim. Şu basımı da var. E, Dünyalar Savaşı filmini izleyen olmuştur. Carl Sagan'ın Kozmos'u var burada.
Ee, Lovecraft'ın iki kitabı var. Asimov'un Sonsuzluğun Sonu var. Ee, falan filan. Şu Kıyamet kitabını henüz okumadım. Ee, bunu merak ediyorum. Bu da Otostopçunun Galaksi Rehberi. Hani en iyi seri Disk Dünya dedim. Hani aslında bu da bir seri. Beşi bir yerde, beş kitap bir arada. Altıncı kitap başka bir hafta. Ee, bu da bir seri ama hani Disk Dünya çok uzun olduğu için ona seri diyorum. Bu tek başına kitap olarak ele alırsak bana göre yazılmış en iyi kitap. Daha önce önerdim. Tekrardan öneriyorum. Otostopçunun Galaksi Rehberini herkes okuyacak. Beni izleyen herkes okuyacak arkadaşlar. Bu kadar. Stephen King'in Kara Kule serisi var. Ee, başka da elimde Stephen King romanı yok zaten. Çünkü çok da sevmem. Ee, ama var mı? Var işte. Of, yoruldum lan. Yoruldum. Ee, bu raf Philip K. Dick rafı. Ee, en muhtemelen bilebileceğiniz dizisi olduğu için Yüksek Şato'daki Adam. Ee, distopya olan daha önce bahsettiğim Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi? Ki Blade Runner e, tarafını daha önce bahsetmiştim. Şöyle görmeyenler için göstereyim. Şu ara, bu da bir hediye bu arada. Eski bir kitap. Hediye geldi takipçilerimden birinden. Çok teşekkür ederim tekrardan. Burada e, Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin altıncı kitabı olan Kuşkucu Samon var. Aynı evrende geçen e, Kutsal Dedektiflik Bürosu ve Ruhun Uzun Karanlık Çay Saati var. Dirk Gently serisi şu an Netflix'te dizisini izleyebilirsiniz. Ee, o yüzden hani dizisini severseniz kitabını da alıp okumanız mümkün. Böyle iki kitap. Bir de Paniğe Kapılma var. Yine Gaiman'dan Otostopçunun Galaksi Rehberi'ne yönelik yazılmış bir kitap. Ee, Neuromancer inanılmaz bir kitaptır. Ee, tarihi başyapıtlardan biri. Yeni basımını bulduğum gibi aldım. Hatta bununla beraber Mona Lisa aşırı yükleme ve Kon sıfırda basılmış. Böyle üçünü birden yan yana bulabiliyordunuz. Şu an hala bulabiliyor musunuz bilmiyorum. Bulursanız üçünü de alın. Bulamazsanız önceliği Neuromancer'a verin. Şurada bir çizgi roman rafım var. İçerideki çizgi romanlardan farklı olarak burası birazcık daha işte Marvel ve D C'den ayrılan ve sadece hikaye odaklı çizgi romanlar, işte Watchmen, V for Vendetta, hani evet bunlardan içinde de işte süper kahraman içeriği var ama daha ziyade bir hikaye anlatan Gün Gezgini gibi, Maus gibi, Don Quixote gibi çizgi romanlar var burada. Logic Comics. Şu bir tek burada. Buna da yer bulamadığım için mecburen burada. Burada ee, işte bu Peregrine denen gerizekalı kitap serisi var. Okumadım. Çok dürüst konuşmak gerekirse okumayı da düşünmüyorum. Ee, TÜYAP Kitap Fuarı'na gittiğimde çok güzel bir set içinde satılıyordu. Ve çok güzel bir indirim yaptılar. Ee, çok güzel bir indirim yaptıkları için de aldım. Belki çok e, boşluğa düşersem okurum ama şu an hiç okumayı düşünmüyorum. Şurada bayağıdır okumayı planladığım ve okumadığım Gormenghast. <laughs> Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Gormenghast serisi var. Bunu okumayı çok sev- istiyorum ama buna şöyle gıcığım. Bu nasıl bir paylaşımdır arkadaş? Bak bir seri yapıyorsun. Bir şuna bak.
Bir şuna bak. Beyaz, siyah, açık mavili falan siyah. Bu ne ya? Ya bu, bu beni delirtiyor bu. Şurada da e, Assassin's Creed'lerle ilgili bir, birkaç kitap var. Şu dördü daha önce çıkmıştı. Bir de şöyle yeni bir Last Descendants diye bir kitap çıktı. Son nesil. Şurada da Elric var. Bu Elric'i henüz okumadım. Bu Elric de bana çok ergen içeriğiymiş gibi geliyor. E, ama san-, sanırım ön yargılı yaklaşıyorum. E, o kadar ön yargılı yaklaşmayacağım. E, ve okuyacağım. E, Elric fena değil diye duydum. Şimdi ş-, bitirmeden önce şöyle bir şey, e, şöyle geleceğim. Bu arada burası benim puzzle yaptığım masa. E, koltuk üzerinde çizgi romanlar falan var. E, şu mutfağı göstermeyeyim çünkü çok <laughs> e, yeni geldim arkadaşlar. Yani fuar bitti. E, eve geldim. E, eve geldikten bir gün sonra İzmir'e gittim. GİST iki bin on sekiz toplantısı yapmaya. E, hiç evle ilgilenemedim. Çok pis. <laughs> Çok pis. Burada asıl göstermek istediğim benim kıymetlilerim var. Sandman'in annotated'ları. Yani, ee, yazar Neil Gaiman tarafından notlarının, e, bulunduğu ve inanılmaz güzel şekilde ciltlenmiş, e, annotated'lar var. Bunun maalesef dördüncüsü henüz elimde yok. Bulduğum gibi alacağım. Fazla uzak değil. Bir tek dördüncüsü kaldı. Bunlar böyle bayağı kalın. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Çok kıymetliler benim için. Çok pahalılar. <laughs> Bunun burada da böyle, ee, işte bayağı Snoopy. Kolumdaki dövmesinden zaten Snoopy'yi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ee, Deadpool'lar var, işte Spawn var. Şurada tepede bir adet, e, Ezio'muz var. Burada press kit olarak gelmiş oyunlar falan var. Burada GoPro'nun zıkkımı var. Bir tane Pokemon topum var. Kocaman. E, fantastik ve bilim kurguya girmemiş, dahil olmayan kitaplar var. Şurada işte o biraz önce bahsettiğim Star Wars. Bütün Star Wars kitapları elimdeki Türkçe. Ee, biraz bölük pörçük tabii. Çünkü Türkçe basılmış Star Wars kitaplarının kendileri bölük pörçük. Şöyle bitirişi. Bunu da böyle dokununca falan bayağı ses geliyor galiba ya, patır patır. Benim kütüphane kabaca böyle işte. Ee, sizlerin kütüphanesini aldığım videodan sonra kendiminkini bir türlü paylaşamamıştım. Kamera yoksunluğu yüzünden ve açıkçası kütüphanem de yoktu. Ee, daha şu biraz önce gösterdiğim yerde sıralanmıştı hepsi. Hazırda yerleştirmişken sizlere, e, göstereyim istedim. E, bu ara verdiğim sürecin sonunda çektiğim ilk video oldu. E, yepyeni videolarla, e, sizlerle birlikte olmayı heyecanla bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.